Tekrardan selam arkadaşlar. Mutlak değer konumuzun zor seviyeli sorularıyla birlikteyiz. Hadi sorularımıza başlayalım. Ama sorularımıza geçmeden önce videoyu beğenir, kanala da abone olursanız hem yeni yüklenen videolardan en erken şekilde haberiniz olmuş olur hem de bana destek vermiş olursunuz sevgili arkadaşlar. Hadi zor birinci sorumuzla başlayalım. Bize şöyle bir ifade vermiş arkadaşlar. yedi üzeri a eşittir altmış, altı üzeri b eşittir altmış olduğuna göre işte bize bir işlem vermiş. İşleminin sonucu hangisine eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar burada yedi üzeri a var. Burada da altı üzeri b var ve bunların eşitleri altmış. İkisi de eşit yani. Sonuçları daha doğrusu ikisinde eşit. Şimdi mantıken arkadaşlar burada b büyüktür a diyebilir miyim? E neden diyebilir miyim diyorum? Çünkü b altının üstüne gelmiş. altmış sonucunu bulmuş. A yedinin üstüne gelmiş kuvvet olarak, o da altmış sonucunu bulmuş. Sonuçlar eşit çıkmış ama B altı sayısının üstüne gelmiş. Yani altı tabanına gelerek altmışa ulaşmış. A yedi tabanına gelerek altmışa ulaşmış. A daha büyük bir tabana gelmesine rağmen, tabanının daha büyük olmasına rağmen, yani yedinin altıdan büyük olmasına rağmen yine de altı üzeri B ile aynı sonuca ulaşmış. E, dolayısıyla burada demek ki B A'dan daha büyük bir sayı arkadaşlar. Benim için sorunun alameti farikası burası arkadaşlar. B büyüktür A. Anlatabildim mi? Yani A yedinin üstüne gelmiş, B altının üstüne gelmiş, A daha büyük bir tabanın üstüne gelmiş. Ona rağmen eşit sonuç çıkmış. Demek ki B büyüktür A diyeceğim arkadaşlar. Şimdi işlem vermişti bana. İşlemlerini yapıyorum arkadaşlar. A artı B demiş. A artı B pozitif olduğu için aynen yazıyorum arkadaşlar. Mutlak değer içinde pozitif olduğunca sıkıntı yok. Aynısını yazıyorum. A artı B. Aslında negatif olsa da sıkıntı yok. Sadece eksiyle çarpıyorum ama burası daha rahat tabii ki de. Devam ediyorum arkadaşlar. Aradaki işaret artı. A eksi B demiş. Arkadaşlar ben az önce ne demiştim? B A'dan daha büyük. E küçük bir sayıdan, yani A'dan daha büyük bir sayı olan B çıkarsa ne olur arkadaşlar? Eksi olur. E dolayısıyla benim burayı eksiyle çarpmam lazım. Eksi A artı B. Kapattım parantezi. Devam ediyorum. Aradaki işareti koydum. B eksi A demiş arkadaşlar. B eksi A'yı da olduğu gibi yazıyorum. Çünkü B A'dan daha büyük. Büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarsa pozitif olur. Dolayısıyla B eksi A'yı da olduğu gibi yazıyorum. İşlem buna döndü. Bana bunun eşitini soruyor arkadaşlar. Hadi şöyle yine ikişerli olarak, önceki videolarda olduğu gibi ikişerli olarak Yapalım arkadaşlar işlemleri. A artı eksi A. Yani A eksi A'ya dönüşüyor arkadaşlar. Dolayısıyla A'lar gidiyor. Burada ne kalıyor arkadaşlar? B artı B. Artı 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 eder. B artı B eşittir iki B. Burası iki B. Kapatıyorum parantezi. Eksi, şimdi buradaki işlemi yapacağım. B eksi A. Arkadaşlar buradaki işlemi şöyle yapıyorum. B eksi iki B eksi B eksi A ya. iki B'den B'yi çıkarıyorum. B kalıyor arkadaşlar. iki B'den B çıkarsa B. Burada bir eksi var. Eksi eksi artı ediyor arkadaşlar. Şuradaki hem aradaki hem de A'nın önündeki eksi altını çizeyim. Eksi eksiden artı ediyor arkadaşlar. B artı A'ya dönmüş oluyor bu işlemin sonucu sevgili dostlar. Hatta şuraya bir daha yazayım da üstünü çizdim. B artı A'ya döndü. Sevgili arkadaşlar, o da nerede? C seçeneğinde. A artı B biliyorsunuz. Matematikte yer değiştirme özelliği var. Dolayısıyla B artı A ile A artı B eşit olduğu için cevap C seçeneği. Tamam. Zor ikinci sorumuzda ne demiş arkadaşlar? sıfır küçüktür A küçüktür bir olduğu bilinmektedir. İşte bize eşitlikler vermiş ve bir işlem vermiş. İşlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar ben şunun A'nın yani sıfır ile bir arasında olduğunu bildiğime göre benim sıfır ile bir arasındaki sayıların üstlerini alırken burada da üslü ifadeler vermiş ya. Üstlerini alırken ben ne biliyordum arkadaşlar? Üst büyüdükçe sayı küçülüyor. Yani mesela bir bölü iki. bir bölü ikinin ikinci kuvvetini alayım. bir bölü dört eder. Üstünü büyüteyim. İkinci kuvveti değil de bu sefer üçüncü kuvvetini alayım. Ne eder? bir bölü sekiz. Üst büyüdü ama bir bölü sekiz bir bölü dörtten daha küçük oldu. Yani üst büyüdükçe ifadem küçülüyor arkadaşlar. sıfır ile bir arasındaki sayıların özelliği buydu. Şimdi işlemlerini yapmaya başlayalım arkadaşlar. Daha doğrusu bunları bir önce sıralayalım arkadaşlar. Burada A üzeri üç var. Burada A üzeri beş var. Burada A üzeri yedi var. A üzeri üç neye eşit arkadaşlar? X'e eşit. X büyüktür Y diyebilir miyim arkadaşlar? Demek zorunda mıyım? Evet, demek zorundayım. Neden? Çünkü üst büyüdükçe benim sayım küçülüyordu ya. Burada Y'nin eşit olan tarafta A'nın üstü beş. Burada X'in eşit olan tarafta A'nın üstü üç. E, dolayısıyla A, e, A üzeri üç eşittir X ifadesindeki X Y'den daha büyük olacak arkadaşlar. Neden? Dediğim gibi hani üst büyüdükçe sayım küçülüyor. Dolayısıyla X büyüktür Y. O da büyüktür Z diyebilir miyim arkadaşlar? Derim. Neden? Çünkü burada üst iyice büyümüş. yedi olmuş. Şöyle göstereyim. yedi olmuş. Dolayısıyla sayı iyice küçülecek. Yani Z iyice küçülecek. Eşitliğin bu şekle döndü sevgili arkadaşlar. X büyüktür Y büyüktür Z. Şimdi işleminin sonucunu soruyor bana. Yapalım arkadaşlar. Z eksi Y demiş.
Arkadaşlar z eksi y nasıl bir sayıdır? Negatif bir sayıdır. Neden? Çünkü z en küçük. E küçükten daha büyük bir sayı çıkarsa demek ki negatif çıkar arkadaşlar. E dolayısıyla ben burayı eksi z şöyle yazayım artı y olarak yazıyorum. Tamam. Devam ediyorum. Artı. Tekrar açıyorum parantezi. Z eksi y pardon z eksi x demiş. Z'den x çıkarsa. E, x en büyüktü arkadaşlar. Z de en küçüktü. E, küçükten büyük çıkarsa negatif olur. Dolayısıyla ben burayı yine eksiyle çarpacağım arkadaşlar. Parantezin içerisinde eksi z artı x'e dönüştü arkadaşlar. Eksiyle çarpınca. Artı sonuncu bölümü yapıyorum arkadaşlar. X eksi y demiş. X y'den büyük müydü arkadaşlar? Bakıyorum şuradaki eşitliğe. X y'den büyük. E, dolayısıyla büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarsa pozitif olur. O yüzden ben burayı yani sonuncusunu eksiyle çarpmıyorum. Olduğu gibi yazıyorum arkadaşlar. X eksi y. Şimdi işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Yine önce şuraya bir slash çizeyim. Şu ikisini yapayım. En son şunu yapayım arkadaşlar. Burada ne var arkadaşlar? Eksi z var. Artı eksi z var. Yani eksi z artı eksi z ne eder arkadaşlar? Eksi iki z. Devam ediyorum. Burada artı y var. Başka da bir şey yok. Art, y'nin önündeki işaret artı olduğu için artı y yazıyorum arkadaşlar. Burada ne var? Artı x var. Onda da başka bir eşitlik, eşitliğin karşı tarafında başka bir x olmadığı için aynı şekilde yazıyorum. Artı x. Parantezin içine alıyorum. İlk ikisinin sonucu bu. Devam ediyorum. Şuradaki işaret artı. Şimdi bunu, bunu da toplayacağım arkadaşlar. Parantez içerisinde x eksi y. Şimdi arkadaşlar yapalım işlemlerimizi. Burada eksi iki z var. Burada başka bir şey yok. O yüzden eksi iki z'yi olduğu gibi yazıyorum şöyle. Karışmasın diye de araya bir çizgi çekiyorum. Yani iki ile karışmasın diye. Eksi iki z arkadaşlar. Bu gitti. Artı y var. Artı eksi y var. E, artı y artı eksi ne etti buradaki arkadaşlar? Eksi etti. Artı y eksi y birbirini götürdü arkadaşlar. Y'ler gitti. Burada ne kaldı arkadaşlar? Artı x artı x kaldı. Yani artı iki x kaldı arkadaşlar. Şöyle yapayım. Artı iki x kaldı ve işlemimin eşiti bu oldu sevgili dostlar. O da nerede? Eksi iki z artı iki x'miş. İşlemimin eşiti o da nerede bakıyorum? Eksi iki z artı iki x D seçeneğinde. Tamam.
Zor üçüncü sorumuzda ne demiş arkadaşlar? Bize bir denklem vermiş. Denklemi veriliyor. Buna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada eşitliğin sol tarafında, daha doğrusu denklemin sol tarafında mutlak değerli bir ifade var, görüyorsunuz. Ben mutlak değerli ifadelerin mantığı olarak, mantık olarak ne diyordum? İşte mutlak değer eşittir yedi dedi mesela. Sallıyorum yedi dedi. yedi dediyse mutlak değerin içi yedi de olabilir diyorum. Eksi yedi de olabilir. Değil mi? üç dedi mesela, eşittir üç. üç de olabilir diyorum mutlak değerin içi, eksi üç de olabilir diyorum. Şimdi burada da bana bir denklem vermiş. Buna göre x kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar buranın öncelikle eşitine hem pozitiflisini alacağım hem negatiflisini alacağım. Nasıl mı? Şöyle. Şimdi x eksi iki eşittir sekiz eksi üç x. Bunu diye bunu diyeceğim arkadaşlar. Bu benim birinci ihtimalim. İkinci ihtimalim de şu. X eksi iki eşittir. Bunun eksilisi de olabilir ya, mesela eksi yedi de olabilir, artı yedi de olabilir demiştim ya. Aynı şekilde bunun eksilisi de olabilir arkadaşlar, artılısı da olabilir. Şimdi eksilisini yazıyorum. Eksi sekiz artı üç x. Benim elimde iki tane denklem var şimdi. Öncelikle birinciye bir bakayım arkadaşlar. Birincide bakalım x ne oluyor. Tekrar yazayım şuraya. X eksi iki eşittir sekiz eksi üç x. X eşitliğin karşı tarafına eksi olarak geçer arkadaşlar. üç x, eksi üç x de burada var. Eksi dört x olur. sekiz de eşitliğin karşı tarafına eksi olarak geçer arkadaşlar. Eksi on olur. Eksiler birbirini götürür. Artı olur arkadaşlar. Eksiler birbirini götürdü. on eşittir dört x. O zaman x eşittir beş bölü iki. Değil mi? Her iki tarafı da ikiye bölüyorum. X eşittir beş bölü iki. Şimdi arkadaşlar x eşittir beş bölü iki olabilir. Bu birinci denklemin kökü. Şimdi ikincisine bakayım. İkinci denklemi yapayım arkadaşlar. Şöyle bir slash çizeyim araya. İkinci denklemde ne diyordu? X eksi iki eşittir eksi sekiz artı üç x. Değil mi? Şöyle eşitliği biraz daha büyük yazarak devam ediyorum. Buradaki x arkadaşlar karşı tarafa ne olarak geçer? Eksi olarak geçer. Burada iki x kalır. Burada üç x vardı. Eksi olarak geldi bu. iki x kaldı. Buradaki eksi sekiz de artı olarak geçer arkadaşlar. Artı olarak geçerse burada ne kalır? Ee, artı sekiz eksi ikiden altı kalır arkadaşlar. altı eşittir iki x ise her iki tarafı ikiye bölüyorum arkadaşlar. üç eşittir x. Bu da benim ikinci denklemimin kökü sevgili arkadaşlar. Benim x'imin alabileceği iki tane değer var arkadaşlar dediğim gibi. X az önce de söylediğim gibi ya üç olabilir. Altını çizeyim.
Ya da beş bölü iki olabilirmiş. Ama arkadaşlar hangisi? Hangisi olduğunu bulmak için bu değerlerden hangisi eşitliğin karşı tarafını pozitif yapıyor? Ben ona bakmam lazım arkadaşlar. Yani nasıl? Şimdi x üç olabilir dedim ya. X'i yerine şurada üç koyayım. sekiz eksi üç kere üç ne eder? dokuz. sekiz eksi dokuz eşittir eksi bir. E mutlak değerli bir şeyin sonucu eksili çıkamayacağı için arkadaşlar bunun olma ihtimali gitti. X üç olamaz. Çünkü neden? X üç olursa eşitliğin karşı tarafında sekiz eksi dokuzdan eksi bir ediyor. E mutlak değerin eşiti de dediğim gibi negatif olamayacağı için üç ihtimali gitti. O zaman geriye sadece x eşittir beş bölü iki ihtimali kaldı arkadaşlar. Şöyle bir ok çizeyim. O da hangi şıkta? O da B seçeneğinde arkadaşlar. Demek ki x eşittir beş bölü ikiymiş. Hızlıca bir daha toparlamak gerekirse soruyu arkadaşlar. X eksi iki mutlak değer içerisinde x eksi ikinin eşitini vermiş bana, eşittir demiş sekiz eksi üç x. Ben her iki ihtimali de, yani hem pozitifli hem negatifli ihtimalini göz önüne almak için öncelikle dedim ki x eksi iki mutlak değer içerisinde x eksi iki eşittir sekiz eksi üç x de olabilir, eksi sekiz artı üç x de olabilir dedim. İki ihtimali de denedim. Kökler, daha doğrusu x'in olabileceği değerler beş bölü iki ile üç çıktı. üçü yerine koyunca eksili bir şey çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla bu olamaz dedim ve cevabım beş bölü iki sevgili arkadaşlar. Zor dördüncü sorumuzda ne demiş dostlar? Bir A B C üçgeninde M A eşittir seksen derece, M B eşittir kırk derece olduğuna göre C'yi de bulalım arkadaşlar. seksen, kırk daha yüz yirmi, üçgen yüz seksen derece olduğu için iç açıların toplamı C eşittir altmış derece. Olduğuna göre demiş, bana bir işlem vermiş, eşitliğinin çözüm kümesi kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi bunları zaten biliyoruz işte, mutlak değerde biz nasıl yapıyorduk? Hani negatifse pozitif yapıyorduk, pozitifse aynen yapıyorduk ama burada bunların hiçbirini yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Neden hiçbirini yapmamıza gerek yok? Çünkü eşitliğin karşı tarafında C eksi A demiş. Arkadaşlar C altmış derece, A seksen derece. Yani C altmış derecenin olduğu tarafı görüyor. A da seksen derecenin olduğu tarafı görüyor. Kenarı görüyor. Dolayısıyla A C'den daha büyük bir sayı. Çünkü A daha büyük bir yeri görüyor. Dolayısıyla A C'den daha büyük bir sayı. E, küçük sayıdan, şuna küçük yazayım. Şöyle K yazayım. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa ne kalır arkadaşlar? Negatif kalır. Burada mutlak değer olduğu için sevgili dostlar Mutlak değer negatif olamayacağı için demek ki burada hata var sevgili arkadaşlar. Yani bu eşitliğin çözüm kümesi boş kümedir. O da E seçeneğinde. Tamam. C eksi A demiş. C A'dan küçük olduğu için küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa, mesela ikiden beş çıkarsa eksi üç gibi en basitinden bir şey çıkar ortaya. Burada da negatif eksili bir şey çıkar. E, dolayısıyla e, mutlak değer negatifli eksili bir şey eşit olamayacağından dolayı bu eşitliğin çözüm kümesi boş kümedir sevgili arkadaşlar. Zor beşinci sorumuzdayız arkadaşlar. Ne demiş? Mutlak değerle ilgili verilenlerden hangisi veya hangileri doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar, mutlak değerin çarpma ve bölme işlemine dağılma özelliği vardır. Doğru arkadaşlar. Nasıl doğru? Şöyle diyeyim. X çarpı çarpı Y diyelim. Mutlak değer içerisinde x çarpı y eşittir mutlak x çarpı mutlak y'dir arkadaşlar. Yani dağılma özelliği vardır. Bölmede de aynı şey geçerli. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülde ne demiş? Mutlak değerli üç ifadenin toplamı sıfır ise bu ifadelerin her biri sıfırdır. Doğru arkadaşlar. Yani mesela şöyle diyeyim en basitinden. X mutlak değer içerisinde artı y mutlak değer içerisinde artı z, bu da mutlak değer içerisinde eşittir sıfırsa demek ki bunların üçü de sıfırdır arkadaşlar. Çünkü bir tanesi, örnek veriyorum, bir olduğu zaman sıfır olabilmesi için bir tanesinin de eksi bir olması lazım ama böyle bir şey mümkün değil. Mutlak değerde böyle bir şey mümkün değil. E, dolayısıyla bunların üçünün de ayrı ayrı sıfır olması lazım. Bu da doğru arkadaşlar. Bakalım burada ne demiş? Bir sayının üçüncü öncülde ne demiş? Bir sayının mutlak değerini alıp kuvvetini hesaplamak ile kuvvetini alıp mutlak değerini hesaplamak aynı şeydir. Bu da doğru sevgili arkadaşlar. Yani şöyle bir slash çekeyim, onu da şurada göstereyim. Mesela en basitinden x kare eşittir mutlak x'in karesi. Bunlar birbirine eşittir sevgili arkadaşlar. İsterseniz çok basit bir örnek vereyim arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Eksi üç olsun x. Eksi üçün karesi ne eder? Artı dokuz eder. Artı dokuz etti. Eşittir. Eksi üç, eksi üç. Burada eşit, yani diğer eşitliğe bakıyorum. Eksi üç, eksi üç mutlak dışına artı üç diye çıktı arkadaşlar. Artı üçün de karesi dokuz. E dokuz eşittir dokuz olduğuna göre bu öncülüm de doğru sevgili arkadaşlar. Cevabım A, hepsi olacak sevgili dostlar.
Arkadaşlar mutlak değer konumuz da böyleydi. Hemen hemen her sınavda soru çıkar arkadaşlar. Arada bir çok nadir soru çıkmadığı oluyor. Gördüm yani bir iki sınavda diyeyim. Soru çıkmadığını gördüm ama onun dışında kahir ekseriyetle soru çıkar. Genellikle korkulan bir konudur. Temel mantığını bildikten sonra çok zor değildir. Zordur ama çok zor değildir. Allah'ın izniyle artı bir neti cebimize koyacağız diye düşünüyorum. Koyabiliriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi çok zor değildir. Zoru da zaten hallederiz sevgili arkadaşlar. Diyeceklerim, başka diyeceğim bir şey var mı? Başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Bir dahaki ders ne yaparız? Arkadaşlar çarpanları ayırmaya bakabiliriz. Daha önceden asal çarpanları ayırmaya bakmıştık. Bu sefer çarpanları ayırma olabilir konumuz. Kesin demiyorum bu sefer. Ama büyük ihtimalle o olur sevgili arkadaşlar. Onun dışında videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.